Çorum'da birlikte alkol aldığı kişi tarafından vurulan genç ağır yaralandı. Engin Can K, Çepni Mahallesi Fen Lisesi Caddesi yirmi üçüncü Sokak'ta bulunan bir ikamette birlikte alkol aldığı Bekir D tarafından beyzbol sopası ile darp edildikten sonra silahla bacaklarından vuruldu. Sağlık ekiplerince müdahalesi yapılan genç, Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayın gerçekleştiği adreste yapılan incelemede olayda kullanılan beyzbol sopası ve bir miktar sentetik ecza bulundu. Engin Can K'nin hayati tehlikesinin sürdüğü öğrenildi.